Abi çok sıcak.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Neden dört bin kişi craftrise oynuyor bu sıcakta? Abi neden neden? Arkadaşlar denize gidin. Oğlum ben niye video çekiyorum bu sıcakta?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Baksanıza bin iki yüz kişi bedwars oynuyor. Lanet olsun lan. O bin iki yüz kişi arasından ben de varım. Bana da lanet olsun. Vallahi en son bir hafta önce ben video attım. Nasıl oynayacağım? Vantilatör sesi geliyor mu size? Yakınlaştırayım. Hadi siz de serinleyin ha. Bu kıyamı unutmayın beni. Üstün yeteneğimle jitter yapıyorum. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Halen iyiyim. Aa! İkimiz de düştük. İkimizden biri. Düştüğün an nefret ediyorum senden o zaman. Tamam dur dur. Telif yemeyelim lan şimdi. Bu yatağı kıramazsın ki ne? <laughs> Gördün mü? Senden önce gelmem gerekiyor ve geldim. Bu video kaç dakika olacak? Hiç bilmiyorum. Takıldım bloğuma. O kılıcı güzelmiş. Oğlum ben çok paslandım ha. Ama yatağını kırdım abi, tam zamanlama. Mükemmel. Devam edelim, hiç durmak yok. E arkadaşlar keyifler nasıl bakalım? Sıcaklarda ne yapıyorsunuz? Tatile gittiniz mi? Tatilde misiniz? Yoksa çalışıyor musunuz? Yazın yorumlarda. E ben de inşallah bir iki haftaya gideceğim tatile. E biz de nasibimizi alalım, denize girelim. Cidden geç kaldım ben de. Kaç işlerle uğraşıyordum. Gerçekten vaktim olmadı. Nasıl yapalım? Bir dakika. Seni kırıyor, seni kırıyor. Arkana bak. Şuraya bir
Mükemmel bir atlayış.
çaprazdan geliyor. Bas gaza. Bas gaza. Geldi geldi geldi. Şöyle kafana bir tane güzel bir yumruk. İkimiz de düştük. Kime gideceğimi şaşırdım şu an. Ölürsem on T L atın. Clean up clean up yiyeceğiz. Bir dakika durun. Oğlum hedef ben miyim lan?
Oraya gelmeyin lan.
<gasps> Ben çok kötü oynuyorum. Yatağım gitti bu arada. Nasıl yapalım şimdi? Alttan kapattım. Şöyle bir anda karşına. Vallahi helal olsun sana dostum ya. Arkadaşlar düzeleceğim. Oğlum olayımız sohbet muhabbet zaten. Arkamda da var. Şuraya gibi yapalım da. Bak nasıl atlayacak izle. Ben de sonra geleceğim buraya, bir tane elma yiyeceğim. Gel la korkak mı? Oğlum babanla nasıl konuşuyorsun lan? Ha? İki sağ solumu yedin. Ersin mersin tokadımı yersin. Bir tane elma yiyelim. Oğlum babanızla doğru konuşun ha. Ayağımın altına almayayım size. Aha mor gelecek buraya. Bir dakika ben ortadan gitsem ona bir tuzak yapsak. Nasıl olabilir ki? Koş koş koş. Çaktırmadan. Umarım bloklarım yeter. Yetmezse çok büyük sıkıntı. O da geliyor bana. Koş koş koş. Yetişme. Kıracağım o yatağı ben. Vallahi ateş topu yersem arkamdan. Yanlış attı. Yanlış attı. Geldim geldim. Kırdım yatağını dostum. Bir dakika. Şuradan bir koruma basacağım. Geldin. Bir elmas setimi çektim. Yandın sen oğlum. Gelmeyecektim buraya. İki sağ solu çakıyorum sana ve... Kolay. Abi videoyu balla bölüyorum ama anlatmama değecek. Sponsorumuzun tanıtımını yapmak istiyorum. Sponsorumuz NoDesty. Buradan kendinize sanal sunucu, fiziksel sunucu ve web hosting yapabilirsiniz. Hemen sanal sunuculara bakmak istiyorum. V D S Basic, V D S Plus, ayrıca de V D S Pro var. Buradan dilerseniz fiziksel sunucuya bakalım. Fiyatlandırmalar bu şekilde. E, bence fiyatlandırma mükemmel. İşinize ne geliyorsa buradan kendinize V D S satın alabilirsiniz. E, ayrıca çalışanlarımıza bakalım. Bizlere hizmet verenlere. Semih, Kaan, Yağız, Emirhan, Arda, Özgür ve Berat gerçekten çok güzel çalışıyorlar. Bana çok güzel hizmet veriyorlar. Mesela bir sıkıntı yaşadığım zaman anında geri dönüş alabiliyorum. Referanslarımıza bakalım. Büyük YouTuber'larımız var. Hype var. Onur Naci Öztürkler var. Aklınıza gelen bayağı bir YouTuber var yani. V D S almak istiyorsanız bu siteden alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar uzatmadan videomuza geçelim. Oğlum atar atar yaparsanız ben de gider yaparım. Arkadaşlar gerçekten hani hava çok sıcak bu ara ya. Gece uyuyamadım. Siz uyudunuz mu? Bari benim yerime uyuyun la. Vallahi bak uykumu da alamadım. Ha, mal mal video çekiyorum şu an. Ben niye bedwars çekiyorum ki, öyle bir şey de var şu an. Kafana bir tane şaplak. Tokadımı yedin. Ve şimdi güzel yatağını kıracağım. Yatağını da yedim. Yiyemedim. Abi niye kıramıyorum? Zıplama, hoplama. İki sağ sol çakmam gerekiyor sana. Şöyle bir anda gelsin. Abi çok hopluyor. Çekirge mübarek. Son bir vuruş. Devam abi, hiç durmak yok. Yardır. Oğlum sazana baksana sen. Bekle bekle. Düştü aşağı bir de. Beni oraya kadar getireceğim mi? En azından bir set çekeyim kendime. Demir set yapacağım. Ben demir adam olacağım. Merhabalar. Hoş geldiniz. Bu yatağı ben kapattım. Gel kır bakalım. Kırmasını sana bıraktım kardeş. Oğlum böyle sazan gibi atlarsan oho böyle havada takılırsın yani. Oğlum niye lobi çekiyorsun, beni uğraştırıyorsun ya? Alt tarafı yatağını kıracaktım. Zor bir şey değil yani. O puan da bana gelecekti. Anladın mı? Bir daha abi ben bedwarsa ne çekeceğim? Bana fikir versenize. Ben zaten aklımı kaçırmışım. Oğlum ayıp denen bir şey var hani. Böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Gerçekten ayıp. Kardeşim ne yapıyorsun? Bak kafana bir anda gelsem sorumlusu ben mi olacağım yani bunun? Kılıcı güzelmiş. Oğlum base'in ne kadar uzakmış lan. Uğraştırıyorsun beni ya. Oğlum ben video çekmek istemiyorum lan harbiden.
Ağlama lan.
Harbi öleyim de bitsin, o kafadayım şu an. Şimdi buradan demir kılıç. Evet devam ediyoruz. Kılıcım keskin abi. Kılıcım çok sivri. Ben sivri severim. Şimdi şöyle bir hareket. <laughs> Lobi çek ya.